Emre Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Misafirperverliğinize daha da iyi olduk. Biraz sizleri tanımak istiyorum.
Rica ederiz. Ee, ismim Emre Alıcı. Gazi Gayrimenkul adına çalışıyoruz. Ee, bu sektörde, gayrimenkul sektöründe biraz daha büyümeye, Malatya'ya hizmet etmeye çalışıyoruz. Ee, bu şekilde.
Süper. Peki ben şunu çok merak ediyorum. Nasıl başlangıç sağladınız? Yani bir gayrimenkul danışmanlığı olmaya nasıl karar verdiniz?
Şöyle söyleyeyim, ben e, Malatya Konaklıyım. Konak'ta e, önceden dışarıya gayrimenkul satışı yoktu. Hep birbirleri arasında satış yaparlardı. Ve e, gayrimenkuller çok ucuzdu. Biz orada aracılık yapmaya başladık. Bir abim vardı, onunla beraber başladık. Komisyonla bu işi yürütmeye başladık derken bu sektördeyiz.
Süper, çok güzel. Kaç danışanınız var peki sahada, içeride? Kaç kişilik ekiple çalışıyoruz?
Şu anda e, bir tane ortağım var, Fatih Tosun. O şu anda il dışında, programa kavuşamadı. E, dört tane danışmanımızla, e, biri şu anda Sultan Hanım ofisimizde, diğer üçü de dışarıda, sahada çalışmakta.
Süper. Satışlarınızın detaylarına inmek istiyorum. Tam anlamıyla müşterilerinize ne gibi hizmetler veriyorsunuz peki burada?
Konut satışı, konut kiralama, e, arazi, arsa, bahçe, hobi bahçesi. Yani şu mevsimde genelde e, hobi bahçesi biraz revaç göstermekte. Sulu bahçe istiyor.
Süper, çok güzel, harika. Peki e, şimdi satışları gerçekleştiriyoruz ama netice itibariyle bir güven sağlamakla yükümlüyüz müşteri portföyümüze.
Evet.
Çünkü insanların hayallerini süslüyorsunuz bir nevi.
Tabii ki.
Yani yaşam alanlarını değerlendiriyorsunuz. Yatırım konusuna değinmeden önce nasıl güven sağlıyorsunuz bu noktada onu da öğrenmek isterim.
Şöyle e, yatırım konusunda yatırım yatırım amaçlı kullanılacak olan gayrimenkullerde genelde sözleşme yapıyorum ben. E, hem alım satım sözleşmesi, ayrıca yatırımda değer katabilecek yerleri sattığımda ben burayı daha yüksek görüyorum. İleride daha fazla değer katacak. E, bunun araştırmasını belediyeden yapıyoruz. İmar planını çıkarıyoruz. E, tapudan bilgilerini alıyoruz. Kadastrodan alıyoruz. Yani yola ne kadar gidecek, gitmeyecek, ileride ne kadar değer kazanacak. Bunları beraberinde araştırma yapıyoruz alıcı kişiyle. Zaten güven sağlıyor.
Harika, süper. Peki sadece Malatya bölgesinde mi satışlarınız gerçekleşiyor?
Yani şöyle, e, genelde Malatya bölgesi. Bir tane Kayseri'de bir e, eniştemizin bir villası vardı. Villayı satalım dedi. Onunla ilgilendik. E, onun da satışını gerçekleştirmek üzereyiz.
Verdiğiniz tüm bilgiler için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bütçesel olarak da aynı zamanda vermiş olduğunuz e, güven problemini ortadan nasıl kaldırdığınızı da anlatmış oldunuz bizlere.
Evet.
Bu noktada ben biraz da ileriye dönük hedeflerinizi konuşmak istiyorum. Çünkü sohbet aşamasında bahsettik ki burası daha önce ufak bir yermiş ve burayı almışsınız, ofisi genişletmişsiniz.
Evet. Evet.
Peki daha önemli projeleriniz, ileriye dönük hedefleriniz nelerdir?
İleriye dönük hedeflerimiz e, müteahhitlik. Müteahhitliğe karar vermeye çalışıyoruz. E, altyapımızı oluşturmaya çalışıyoruz.
Ee, ama gayrimenkul sektörünü kesinlikle bırakmayacağız tabii ki.
Süper. Hem kapılarınızı bize açtınız hem de engin bilgilerinizi, uzmanlık olmuş olduğunuz bilgileri bizlerle paylaştınız. Benim unuttuğum ya da sizlerin son olarak bizlere söylemek istediği bir şeyler var mıdır?
Yok, yani e, gayet de güzel sordunuz detaylı olarak. Biz de detaylı olarak bilgi vermeye çalıştık. Çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz efendim.